Şu anda Sakarya'nın Doğançay köyündeyiz. Sakarya Nehri üzerinde şu anda köprüden geçiyoruz burada. Ayrıca ilerimizde hemen Buzdağı'nın fabrikası da burada hemen. Çok güzel gezilecek yerlerden birisi. Doğançay zaten ayrıca şelalesi var, farklı bir yer. Sakarya merkeze yarım saat ancak. Hemen Köfteci Ahmet'i geçince hemen ilk ileride sol, zaten sağa giriyor zaten. Tabelası var orada. Burayı doğrusu Sakaryalılar da pek bilmiyor. Yani ben soruyorum buraya bazen arkadaşlara. Burayı pek bilmediklerini söylüyor.